Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün kardeşim Yağız'la birlikte değiliz. Bugün Doors'tayız. Neyse tam açıklayamadım. Düşündüğümden dolayı tekrardan bir intro yapalım. Evet dostlar, bu videoda Doors oynayacağız. Evet, şöyle bir asansör görüyorsunuz. dört kişilik. Girelim. Yükleniyor. Doors'ta da zaten bu yeni işte iki üç hafta falan önce Door update'i gelmiş. O update'te biraz işte Floor birin ilerlerinde çıkıyor. Bakalım işte bugün deneyeceğiz, gidebileceğiz mi? yirmi saniye var. Şöyle bir arkadaş var burada. Bu arkadaşla ikimiz kaldık yalnız. Diğer iki kişi gelmiyor. İki kişi biraz zorlanırız Floor birde. Zaten Floor ikide hiçbir şekilde iki kişi bitirmek yani çok zor. İki kişinin de profesyonel olması lazım. Ya da direkt tek kişinin ultra böyle profesyonel çok iyi olması gerekiyor da. Tek kaldım. Hayır. Tamam, anlıyorum yani oynamak istemiyor olabilirsin ama beni tek bırakmasaydın. Belki güzel gideriz, alalım şu anahtarı. Aç abi, açtık. İşte bu tarz oyunlara benim Yağız'la girmem gerekiyor gibi hissediyorum. Doors yani kapılar abi, kapı kapı geziyoruz. Kapı yedi. Bu odalara girilmiyor. Demek ki ayrı bir şey bu. Doors'u biliyorum. Sadece ilk defa kendim olarak oynuyorum. Yani ikinci defa da olabilir. Bir kere Yağız'la oynamıştım. Yol ayrımı nasıl bir şeye geldik biz tam olarak? Şunları açalım. Pil var. Pili alamıyorum. Pili ampullerde falan kullanıyorduk ya da jeneratör vardı. Yatağın altına girmeyecektim yalnız. Ben çekmeceleri açmayı düşünüyordum. Tamam, çekmecelerden altın hariç hiçbir şey çıkmadı. Ne beklediğimi de bilmiyorum hani. Ha, daktilo var burada. Tamam, yatağın altına girmeden. Aa, yatağımın. Yatağımın mı? Ne oldu? Değil, yatağım değil bu. Yatağın altına girmeden buradaki altınları topluyoruz. Tamam, bu odaya girmemişiz. Hani artık yatağın altına... Ee, ama o olmuyor. Ya neden bu kadar çok yatağın altına giriyorsun sen, neyse. Altınların işe yaraması için büyük ihtimal bizim altmış yetmişinci kapılara gitmemiz gerekiyor. Evet, yatağın altına girmedim. Dört tane daha kapı gezeceğiz ve bunların sadece bir tanesinde falan anahtar var. Geri kalan üçünde enayi gibi çekmece açacağız. Açalım, tamam. Mavi parladığına göre kesinlikle burada anahtar olması gerekiyor. Evet, anahtar varmış, çok güzel. Ve on birinci kapı için dört dakika uğraştıktan sonra kapıyı açamadım. Evet, şimdi açtım. Hani siz videoya artık istediğiniz oyunları yazacak mısınız, yoksa ben böyle beni altı Bir de sanırım okul kapandığından beridir ben bir litreden az su içiyorum ama okullar açıldığında günde dört litre su içiyorum. Hani okullar açılıcı, açılınca full oluyorum. Şimdi de yani, yani çöl canavarıyım ben, evet. Ultra insana zor. Hmm, otuz birinciye girdik yalnız otuz bir esprisi de hani iki bin yirmiden kalma kanzi ne kadar komik bir espri ya. <laughs> En son anahtar vardı, onu bulacaktık. Videonun başından itibaren enayi gibi anahtar... Mavi parlayan yerlerde anahtar varmış. Hani ben bu bilgiyi daha önceden anlatırdım sanırım. Video üç dakika. Aa, ne oluyor? Işıklar yanıp söndü. Hani bu ne demek oluyor galiba? Araç abimiz bizi hafif bir ziyaret edecek. Evet, nedense hiçbir varlık gelmedi. Geliyor mu anlamadım. Hani Yağız'la oynadığımda sekizinci kapıdan ölmüştüm. Yağız da elli sekizinci kapıya kadar gitmişti tek başına. Hani ben bırak tek başıma Yağız'la olsam da şu an yine sekizinci kapıda ölürüm. Sanırım artık geliyor. Evet geliyor. Gir. Geliyor musun? Geliyor musun biraz daha? Aha. Geliyor. Geldi de zaten. Bu ne lan? Bu Rush değil. Oğlum Rush değil lan bu. Lan geliyor geliyor. Ben iki bir saniye daha kalsaydım burada benim fosilim hariç hiçbir şey kalmayacaktı. Hani lütfen artık git, yoksa ben burada... Bu ne lan? Oo, Survive Ambush diyor. Ambush ne? Ambush. Ya şimdi ben gene anahtar arıyorum. Videonun yüzde doksanı anahtar aramayla, yüzde biri aksiyonla, yüzde dokuzu da korkudan altıma etmemle geçecek gibi hissettim ama bunlardan ne çıkacak bakalım. Bir de mavi ışık falan çıkıyordu hani. Bir de bir dakika, burada farklı numaralı kapılar var. on üç var, on dört var. Ve be, be, ben nereden geçtim? Ben nereden geçtiğimi galiba sadece e, doğrusunun yapımcısı falan biliyor. Hani içime çok fazla on yedi doldu. Oha, doğru sallamışsın. Of. Dolap düştü. Hani dolap düşünce benim yedi yıl önce gittiğim bir tane tatilde tek katlı bungalovda kaldığımda babamın üstüne düşen dolap geliyor hani. Oha Timothy alaka şimdi ya. Meet Timothy. Timothy ile tanıştım ve Timothy seni altına sıçtırdı.
Helal olsun Roblox, bu güzel başarıları bize sunduğun için. Hani şu piyanonun içinden galiba. Hmm, adı neydi? Tilt. Yok kilit. Tilt, evet. Tilt edici. Şimdi burada yedi yüz doksan beşinci daktilo ile birlikte ben buna piyano adını verdim ama piyano hariç her şey. Oha, bu ne? E, el feneri. Çok güzel. Hani ben daha buradan çıkana kadar yaşayacak mıyım o belli değil ama oyun bana el feneri vermeyi seçiyor. Ulan el fenerinin fiyatı nedir acaba? Oha lan, bu ne? Milyoner falan oldum. altı yüz yetmiş beş altın ne? Yani indirmeyi bilmeyen. Oha o. Tamam, gel geldiğini anlayabiliyorum. Gelmiyor musun? Tamam, teşekkür ederim. Gel geliyorsun galiba. Hayır. Hayır ama şimdi gelmeyecektim. Duvara girelim. Evet, duvara bizi ko- Hayır. Dostum çok güzel bir jumpscare'dı. O kadar korktum ki hani korkudan başkana bakan falan oldum. Başbakan da değil. Oo merhaba, bu sen. Rush'a öldün. Rush çağrısına öldün. Ha, bunu anlamam için galiba ne gerekiyor bilmiyorum. Harvard Üniversitesi'ndeki bir öğretmen olman gerekiyor. beş saniye öncesinden şeyi verdin. Ben dedim bu şimdi gelirse gelir. Bu arada elli yedi tane ne olduğunu anlamadığım bir varlık kazandık. Ama çıkmasaydın birlikte girseydik lütfen. Hayır. Şu çok saçma bir şey, çarla girdik buraya. Daha demin ben insanlara çar dedim hani. Galiba lolü. Oo, bu ne? Bacon abi geldi. Bir de bu neymiş? Pre-Run Shop. Evet, hangisi daha şey? Çakmak bence ya da Lockpick de olabilir. elli beş zaten anahtar aramaya da bilir. Benim bulduğum flashlight'ta yüz tane adını bilmediğim varlık geliyormuş. Bir de vitamin var. Zaten akşamleyin vitamin diyorum kardeşim. Lütfen daha vitamin istemiyorum ben. Çakmak almak en mantıklısı değil tabii ki de. Hiç mantıklı değil hatta ama ben almayı seçtim. Şimdi her şeyi bu bacon'a yaptırıp bunun peşinden de gelebilirim de. Bu bacon anahtarı alana kadar galiba elli sekiz ışık yılı falan geçecek ve hmm, nasıl diye bir şirket galiba ortadan yok olup artık. Baş... Bu ne oğlum? Rusya'da ambush gelince girmek istediğim ortam misali bir şeyden de geçtik. Şimdi bu bacon nedir ne değildir hiç bilmiyorum. Bu yüzden bu bacon'ı tanımlamak için Feyzullah. Ne güzel salladım. Yani sen yürü kanka yani sen biraz arkandan konuşuyor olabilirim, hakkını helal et ama seni bak isimlendirmiyorum. Sadece aklında kalman için Feyzullah diyeceğim. Hani bir gün gidip geberirsen ya da Türk olduğun ortaya çıkıp bu videoyu izlersen ve bana dava falan açarsan da Feyzullah diye tanım. Aha, anahtarı buldum, çok güzel.
Gel. Gel. Gel gel anahtar. Feyzullah gel. Evet, anahtarı buraya soktuk ve kilidi açtık. Hani dokuzuncu şeyden daha anahtar vermese de olurdu. O kapıdan girersek büyük ihtimal travmatik bir olay yaşayacağız. O yüzden onuncu kapıdan devam. Tamam, gene bir yol ayrımına geldik ama bu sefer sayı yazmıyor. Bu yüzden yol ayrımı değil, yol kayrımı. Yani evet, çok güzel, burada ışıklar karardığına göre çakmağı yakabileceğiz. Yürüyoruz. Daha ne kadar yürüyeceğiz? Evet, kapı. Ka- kapıda numara yazmaması dışında bir sıkıntı yok. Oğlum dolap varmış lan. Ben de ıı, kırmızı gözlü lazer atan çiv çiv diye bir sesi olan canavar gelir diye korktum. Feyzullah öldü galiba ama. Ama on üçüncü kapıyı buldum. Hala karanlık. Yani hiçbir sıkıntı yok derken hala karanlık. Hala oha. Tavan ışıkları tarafından yediğimiz selektörün ardından Rush'tan kurtulmak için dolaba giriyoruz. Omzuma bakmalıyım. Çok güzel, tüm ışıkların ağzına sıçtı. Bir de çok önemli bir başarı aldık onun harici bir problem yok. Geldik şimdi bizim hakimlerin odası gibi duran yere. Neden böyle bir şey dedim? Çünkü ben daha önce hakimlerin odasına neden olduğunu bilmediğim bir şekilde girdim. Hani sadece kırık camdan geçmemiz dışında bir sıkıntı var. Çünkü o... Bu ne? Bunun gözüne bakınca galiba akşam bizi halaya davet ediyormuş. Tamam. Bırak bizi lütfen. Bana bak. Sana kim baksın biliyor musun? Sana bak, çok sigma bir şey söyleyeceğim. Sana kahpeler baksın. Hani artık hasar vurmadı, şu tuvali şuradan şuraya götürebileyim yoksa kolum kopacak. Kardeşim şöminenin oradan çıkarsan bunu daha rahat bitirebiliriz. Hiçbiri hiçbir yeri olmuyor. Bu dangalak da halledemedi. Feyzullah. Sence bu buraya olur mu? Bu buraya olur. Bu gelir. Buraya olur. Evet, daha önce annemin altın gününden stoklayarak buraya getirdiği tuvalleri asmayı çok iyi bildiğimden dolayı üç tanesini ben, bir tanesini de Fe- Fe- Feyzullah Türkmüş. Bir dakika. Feyzullah'ın adını okuyamadım çünkü sohbeti açıp kapamam iki nokta bir milisaniye sürdü. Bir de şey galiba sağlığım az kaldı yazdı.
Bak sana Feyzullah diyeceğim. Gerçek adını bilmiyorum çünkü. Lütfen bu videoyu izlersen zar zor açılmış yorumlarıma herhangi bir hakaret belirtmeni istemiyorum. Çünkü yorumları bekletme temenni katı yaptığımdan dolayı profil resmimi değiştirdim. Burada kaç tane daha çekmece olacak? Hani biraz daha çekmece olursa otel odasından daha çıkıcı ve çekici bir yer olacak. Evet, artık yatağa girmemi bir dakika, bir şey buldum daha demin, can iyileştirici buldum. Can iyileştiriciyi takmışım zaten. Feyzullah neredesin? Şu odaya bir girelim. Bakalım altın. Yelil yelil. Yelil yelil. Ne <laughs> Artık e, bu odaları görmekten gözlerim kör olacak. Yani oyun o kadar uyarı olarak belirtmiş ama ben yine gözlerim kör. Neden benimle aynı odadasın? Başka odalara bak. Feyzullah, anahtar mı sende? Anahtar nerede? Hani anahtar almamız gerekiyordu buradan çıkarken. Sen galiba çekmeceleri açmadın. Bunlara sen baktın diye hayal ediyorum artık. Çünkü ben altı tane odanın altısını da gezmek istemiyorum. Evet, mavi ışığı fark eden Feyzullah sayesinde bundan çıkabiliyoruz. Kaçıncı kapıda olduğumuzu öğrendim. yirmi bir benim altı yaşındayken ki uğurlu sayım. Çam ağacına benzettim bunu ama çam ağacı hariç her şeye benziyor bence. Burada bir oda var ama o odaya girmek aklımın ucundan bile geçmedi. Tamam. Tamam, evet. Bizi bu ışığı belirttikten yaklaşık birkaç saniye sonra hani Feyzullah doğru kapı burada, buraya gel. Ne oluyor? Ay, ışıklar. Feyzullah geliyor. Gir. Hazır dolaptayken sizlere bir şey söylemem gerekiyor. Neden böyle uykulu gibi konuştuğumu sorguluyorsanız hemen belirteyim. Uykulu değilim. Hayattan bezmedim. Hani hayattan bezmemeye ramak kala hayattan bezmekten kurtuldum ve artık hayattan bir oha milyoner oldum bu arada. Feyzullah abin milyoner oldu. Buradan çıkmasak peki, çıkmasa görüyoruz zaten her halükarda. Onun dışında yeni gelmiş yere gidebilecek miyiz acaba, hiçbir fikrim yok. Evet, güzel bir rush çağrısı ya da ambush da olabilir, hani ikisinin de sesinin bu tarz olduğunu hayal ederek. Burada biraz daha durursak galiba on beş Temmuz için saygı duruşu törenine davet edilmediğim için dolapla birlikte ritüel yapacağız. Bu ne Feyzullah Bey, açıklama getirir misin? Neden burası karanlık?
otuz birinci kapıya girdik. Çakmak sönme noktasına... Ça- çakmak açık mı kaldı? Lütfen çakmak açık kalmış olmasın. Pisledi demin bir tane bir şey bana. Ama ben dolaba girdiğim için bana pislemesinin önemi kalmadı. Bir de hani bu streç bandı var ya, pist yapıyor. La Feyzullah, hayır. Tamam Rush geldi öldün ama hayır Feyzullah. Feyzullah'ı Rush öldürdü. Hayır. Onu nasıl diyeyim ya. Streç bandı ayıp ya. Bu arada Feyzullah zengin çıktı. Feyzullah'ın içinden bir tane adı neydi bu aletin, orasını bilmiyorum, onlar hiçbir sıkıntı yok. Bir de iyileştirme şeyi çıktı. İyileştirme şeyini içtim ve yüzde bin iyileştim. Bu arada burada C geliyor. Burada da pist geliyor ve pistin bana pislemesi artık piste yaramıyor. Streç bandından kurtulduk. Sırada seni görüyorum başarısını veren bu varlık var abi, gelme lütfen. Lütfen gelme. Bir de dolaplar hani düşüyor ya burada. Lütfen peşimden gelme. Hmm, tamam. Evet koşuyorum. Koşuyorum. Gelme artık. Ne kadar sakinim değil mi? Çünkü sizlere doğrusu fiziksel olarak ilk oynayışım deyip aslında fiziksel olarak üçüncü oynayışımı gerçekleştiriyorum. Bu yüzden neden ben bu kadar klas oynuyorum ve hiç bu manyak heriflerden korkmuyorum? Çünkü kapımı koruyan hilalli bir yuvarlak var ve onun sayesinde kurtulabiliyoruz. Hilal çemberi koydum adını bu arada çünkü gerçek adını hiçbir şekilde bilmiyorum. Ama şu ekranın üst tarafındaki oda koduyla birlikte ne yapıldığını da bilmiyorum. Bildiğim tek şey bu benim I P adresim değil. Bu arada biz nereye gidiyoruz tam olarak ya? Ah. Çakmak yok. Bir şey yok. Pist diyen streç bandı her saniye çıkabilir. Bu ne? Bu, bu ne tam olarak, hani ne anlam ediyor bu benim için? Neden bu kadar çok başarı? İki ölüm yedi yüz doksan beş başarılı bir hesap olmaya gidiyoruz galiba. Hani buranın çıkış kapısı nerede? Çünkü biraz daha dolanırsam galiba daha önce labirentte hiç kaybolmuştum. Daha demin streç bandını öldüm. Hayır. Merhaba sen. Tamam anlıyorum. Daha demin bir streç bandını ölmüş olabilirim. Lütfen benimle dalga geçmek istersen. Buradaki şeyleri ben çevirmem. Dediğim gibi ben Harvard Üniversitesi'nde okumuyorum. Ben üniversiteye gitmedim daha. Ben daha liseye gitmedim, ne üniversitesi.
Evet, şimdi liseye gitmediğim için beni on bir yaşında beşinci sınıf ve artık yani ne kadar daha cringe olabilir bilmiyorum. Öyle bir insan sanmayın. Aksine o insanın <laughs> yıldızı olduğunu... Şaka. Evet, lobiye dönerken ben Yağız'ın sizlere seneye beşinci sınıfa geçeceğini, benim de sekizinci sınıf olup L G S'nin streç bandı gibi beni öldüreceğini belirteyim. Hani ne diyeceğimi bilmiyorum. Bu arada bir tane daha odaya girmek aklıma geldi ama odadan çıktım. Neyse, ben arkada biraz böyle odaları falan şey yapayım sizlere veda konuşmasını yapmadan önce. Evet, da yükleniyor hani yanlışlıkla değil aslında direkt. Ben buraya niye girdim? Neyse, Doors videomuzda bu kadardı. Biraz uykulu konuşmuş olabilirim. Uykum yok, hayattan da bezmedim. Aksine gayet mutluyum. Sizler de mutlu olun. Hayat bir şey değil. Tamam tamam, Lucifer Michaels'ın konuşmaları yapmayayım. Bu arada bu kız kim tanımıyorum, oyundan çıktı, ben de çıkacağım. Son on altı saniye kaldığı için veda sütümü soğuk kahvemizi yudumlarken yapmak zorundayım.
Montajlarken fark ettim veda sütünü.
Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Destek yorumu bırakmayı, videoyu beğenmeyi, abone olup bildirim çanlarını açmayı unutmayın. Eğer bunu yapmazsanız video bitecek. Görüşürüz.